Hoş geldiniz. Bu videomuzda bir vocabulary yani kelime çalışması yapacağız ve bu kelime çalışması içinde be confused about yani bir konu hakkında kafası karışmış olmak ile confuse something with something else, bir şeyi bir şeyle karıştırmak arasındaki farkı göreceğiz. Evet, bunu şu resim üzerinden göreceğiz. Aslında bu resmi biraz önce possession'la ilgili video çekerken kullanmıştım. Fakat kafa karıştıran bir resim olduğu için, confuse fiili de kafa karıştırma anlamına geldiği için kafa karıştırma fiiliyle ilgili güzel bir kelime çalışması yapılabileceğini bu resim üzerinden düşündüm. Evet, dolayısıyla bu videoyu çekmeye karar verdim. Evet, confuse ile başlayalım. Confuse kafa karıştır fiilidir. Kafa karıştır, birinin kafasını karıştırmak. Ing Türkçe'de ana karşılık geliyordu. Confusing kafa karıştıran, bu bir sıfat oldu artık. Evet, sıfat olarak görelim. A confusing picture, bir kafa karıştıran resim oldu. Confuse'u burada sıfat olarak gördük. Yine confuse'e geri dönelim. Bu sefer ed ekleyelim. Confused. Bu ed Türkçe'de ılmış eklerine genellikle karşılık gelir. Yani bu sefer kafası karıştırılmış oldu. Şimdi Türkçenin bir ilginç tarafı var. Bu tır ettirgen, ıl ise edilgen. Bunlar artı eksi birbirini götürüyor. Dolayısıyla karıştırılmış, karışmış oluyor. Evet, bu Türkçe gramerine ait bir nitelik. Yani birinin kafası karışmışsa bir başka şey onun kafasını karıştırmıştır anlamında biz kafası karışık değil de kafası karıştırılmış demeyi tercih edebiliriz. Dolayısıyla ama kafası karıştırılmışla kafası karışmış aynı şeydir. Evet, bu Türkçe'ye ait bir şeydi. Devam edelim. A confused viewer. Bir kafası karışmış izleyici. Kim bu? Siz yani izliyorsunuz. Bu resme baktınız, karga mı, kedi mi dediniz, kafanız karıştı. E confuse fiili de kafa karıştırıcı. Dolayısıyla kafası karışmış bir izleyici oldunuz. Ne sizin kafanızı karıştırdı? Bunun karga mı yoksa kedi mi olup olmadığı meselesi. Böyle sizin kafanızı karıştıran şey oydu. Böylece kafası karıştırılmış oldunuz. Yani kafası karışmış izleyici oldunuz. Ed burada yine sıfat yapıyor. Bilelim, evet, fiilden sıfat yaptı.
Bir de be confused about var. Şimdi bu E D'nin kafası ışmışa denk geldiğini söylemiştik. Evet, orasını hallettik. About bir şey hakkında anlamına geliyor. Be ise olmak anlamına geliyor. Yani bir şey hakkında kafası karışmış olmak. E kafası karışmak demek bu da. Yani direkt böyle İngilizceden Türkçe'ye tercüme edelim birebir dersek o zaman bir şey hakkında kafası karışmış olmak deriz. Ama daha rahat Türkçe bunu ifade edelim dersek kafası karışmak diyebiliriz. Upon seeing this picture, bu resmi görmem üzerine I am confused about it. Onunla ilgili kafam karıştı. Evet, onunla ilgili kafanız karıştı. Karga mı var yoksa kedi mi var diye kafanız karıştı. Tabii bir şey sizin kafanızı karıştırmışsa, evet bir şey hakkında kafanız karışmışsa ne olmuştur? O şey sizin kafanızı karıştırmıştır. This picture confused me. Bu resim kafamı karıştırdı diye de biliriz. Evet, gelelim. Bir de confuse something with something else var. Bir şeyi başka bir şey ile karıştırmak. Onu görelim. In this picture, bu resimde I confused a cat's ear with a crow's beak. Bu resimde bir kedinin kulağını bir karganın gagası ile karıştırdım. Evet, bu da confuse something with something else'e bir örnek oldu. Umarım kafanız karışmamıştır. Bu video sizin kafanızı karıştırmamıştır. Evet, biraz böyle sanki bilmece söyle, tekerleme söyler gibi bir video oldu. Fakat confuse fiili biraz kafa karıştırıcı bir fiil olsa bile gerçekten büyüleyici bir fiil, eğlenceli bir fiil.